Gündem dışı ilk söz 10 Nisan Laiklik Günü münasebetiyle söz isteyen Konya Milletvekili Sayın Mustafa Hüsnü Bozkurt'a aittir. Sayın Bozkurt, süreniz 5 dakikadır. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Laikliğin kabulünün yıl dönümü nedeniyle söz aldım. Tabii Sayın Başkanım eğer salondaki uğultu dinerse konuşmaya çalışacağım.
Evet, sayın milletvekilleri, genel kurulda bir uğultu var. Kendi aramızda konuşmaları lütfen yapmayalım. Sayın Hatip'i dinleyelim. Buyurun Sayın Bozkurt.
Sürem geçti ama Sayın Başkanım.
Vereceğim, bir dakika daha vereceğim. Buyurun siz konuşun.
Efendim, bir takım olaylar yaşıyoruz. Değerli Adalet ve Kalkınma Partili saygıdeğer üyelere de seslenmek istiyorum. Gerçekten burada bir parti farkı gözetmeksizin samimi duygularımla hitap ettiğimi kabul etmenizi istirham ediyorum. Pek çok olay yaşıyoruz. Örneğin Karaman olayı diye siyasi literatürümüze giren vahim bir olay yaşadık. Aynı günlerde sadece Karaman'la sınırlı olmayan, işte Rize'den Osmaniye'ye, Elazığ Harput'tan Balıkesir'e, Aydın Nazilli'den Adana'ya, Kayseri'den Antalya'ya, Ankara'ya, Trabzon'a, Konya Selçuklu'ya, Afyonkarahisar'a, Kars'a, Bartın'a, Tokat'a, Konya Ereğli'ye kadar pek çok il ve ilçemizde, ilköğretim okullarında, yurtlarda, vakıf evlerinde ya da yetiştirme yurtlarında kız ya da erkek çocuklarımızın tecavüze, cinsel istismara tabi olduklarını, uğradıklarını gördük. Değerli arkadaşlar, 65 yıldır ülkemizi 1950'den beri siyasi literatürde sağda tavsif edebileceğimiz partiler yönetiyor. 14 yıldır da Adalet ve Kalkınma Partimiz iktidarda. Tabii ki halkın oylarıyla geliyor, son derece saygıdeğer. Ama özellikle son 5 yıl, 4 yıl içinde AKP iktidarlarının laikliği yok sayan, laik eğitimi ortadan kaldıran, Yasalarımızın Milli Eğitim Bakanlığı'na verdiği ilk ve orta dereceli okul çocuklarımız için yurt açma görevini bilerek ortadan kaldırıp bu alanı vakıf ve derneklerin yurt ve evlerine açan, eğitimin laik temelini, bilimsel temelini yok eden ve laik cumhuriyet kurucularına savaş açan, laik cumhuriyeti tahrip eden bir anlayışıyla karşı karşıyayız. Bunun bilinçsiz yapıldığını söylemek mümkün değil. Bakın, asla kişiselleştirmeden şunu görmemiz gerekiyor. Eğer bu coğrafyada 1000 yıldır yurt edindiğimiz Anadolu'da laik cumhuriyet olarak devam edemezsek, yurttaşlarımızı öğretim birliği ilkesi içinde laik, özgür yurttaş bilinciyle yetiştiremezsek, bu coğrafyada inanın ne ulusal birliğimizi, ne milli birliğimizi, ne de vatan bütünlüğümüzü tehdit altında kalmaktan kurtarma şansımız yoktur. Ben bütün iyi niyetimle hepinize istirham ediyorum. Lütfen laik cumhuriyeti koruyalım, kollayalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin kilit taşı sevgili AKP'li kardeşlerim Mustafa Kemal Atatürk'tür, laiklik ilkesidir. Atatürk'ü kötüleyerek, bakın geçen hafta Eskişehir'de 2. İnönü Zaferi'nin 95. yıl kutlamalarına gittik. Twitter'da paylaştım. Altına bir kardeşimiz İnönü'nün neyini kutluyorsunuz diyor. Geçen gün bir şehit ailesi, şehit yakını Sayın İçişleri Bakanımıza sitem ediyor. Bir başka arkadaşımız, bu da diyor paralelci, vik vikleyip duruyor, dışlansın. Bu şekilde topluma kin ve nefret tohumları ekerek ve hele hele dindar ve kindar nesiller yetiştirme amacına yönelerek inanın bana varabileceğiniz hiçbir yer yok. Bu toplum 1000 yıldır Müslüman, bu toplum 1000 yıldır dindar. İlk defa AKP ile dindar olmadı. Ama kin dinle bir arada telaffuz edilebilecek bir şey değil. O bakımdan lütfen laik cumhuriyeti, cumhuriyetin kurucu babalarını asla ama asla yok ederek, aşağılayarak, onlara hakaret ederek varabileceğimiz bir nokta olmadığının bilinciyle gelin, gelin. Sayın Başkanım bir dakika daha sözüm var.
Ekliyoruz, tamam.
Gelin tekrar hepinizden rica ediyorum. Şu mecliste bir araya gelelim dört parti. Bakın ülkemiz kan revan içinde. Gelin hep beraber bu sorunlara çözüm üretelim kardeşlerim.
Bizi buraya gönderen halk iradesi hepimize bu cumhuriyetin anayasasına bağlı olduğumuz için bu kürsülerde hitap edebilme yetkisini verdi. Bu anayasayı tanımıyoruz diyerek, bu yasalara uymayın diyerek, kurucu babalara hakaret ederek varabileceğimiz hiçbir yer yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin, tekrar altını çizerek söylüyorum, kilit taşı, o kubbeyi bir arada tutan Mustafa Kemal Atatürk ve laikliktir. Bunu buradan çekersek, inanın o yıkılacak kubbenin altında hep beraber kalacağız. Bu kan deryasının içinde boğulacağız. Gelin hep beraber lütfen bu ülkenin geleceğine sahip çıkalım diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Bozkurt.